Sizi Altın Yıldız'ın sahibi, Altın Yıldız Kumaş Fabrikası'nın sahibi Osman Boyner yarın sabah saat onda fabrikada bekliyor. Evlat dedi, sana dedi Beyoğlu'ndaki mağazana bayilik vereceğim dedi. Bu elbiseleri satmak için dedi. Satar mısın dedim. Satmaz olur muyuz efendim? İşimiz bu. Ortak olacağız dedi. Bir şirket kuracağız. Yüzde kırkı senin, yüzde altmışı bizim. Peki dedim. Bir gün Osman abiye dedim ki artık Osman abi yani bu kârı dağıtın. Bir miktar biz de ettiğimiz kârda nasibimizi alalım. Osman abi dedi ki ya ben bu işi yapamam. Biz kâr dağıtmıyoruz dedi. Ya o zaman dedim abi bana müsaade edersen ben ayrılayım. Nasıl istersen dedi. Birkaç ay sonra Kiğılı Konfeksiyon Fabrikası'nı kurdum. Ben demeyi bırakın. Bakın bu hayatta ben demeye başlarsan sıkıntı baş. Ben yapıyorum, ben ediyorum, ben şöyle biliyorum. Ben yok. Herkes biliyor, herkes yapıyor. Benliğin içine girdiğin vakit bir müddet sonra acı tecrübeyle karşı karşıya kalırsın. Yalnız kalırsın hayat.